Bana göre meselenin birkaç boyutu birden var. Bunu tartışmak gerekiyor. Bu, bu tartışmanın e, yürümesini de kimse istemiyor anladığımız kadarıyla. Yani ne e, C H P içindekiler ne e, işte e, bir biçimde muhalif olanlar, C H P'ye yakın muhalif olanlar ne de medya kendi tartışmasının dışına çıkmak istiyor. Ama bir farklı yerlerden değerlendirmek gerekiyor. Ya şöyle başlayabilirim aslında. Yani değişim hani e, dün e, Faik Öztrak'ın ifade ettiği gibi olmayacak. Çünkü kendi içerisinde bir oksimoron var. Yani e, ha, bir Cumhuriyet'in kuruluşundan beri ma aile C H P vekili olan bir aileden söz ediyoruz ve değişim diyor. Bu kulağa e, hani şey gelmiyor, realist gelmiyor ve e, hani e, etik gelmiyor. Evet, bana etik gelmiyor. Bunun ötesinde de böyle e, akılcı gelmiyor. Yani bu çok akılcı bir şey değil. Sanki birileri gerçekten de bir zaman geçmesi ve kendi koltuklarını korumak için bir program e, yapmak istiyorlar. Bu arada tabii şunu da defalarca söyleyelim. Benim anlatmaktan dilimde tüy bitti ama kimse de e, anlamak konusunda ısrarlı değil, istekli değil. E, C H P birkaç şeye e, birden sıkışmış. Bu tartışmayı da doğru bulmuyorum. Helalleşme bir taraftan gidiyor. Bir taraftan da e, işte e, o e, kurucu değerlere e, dönme fikrinden gidiyor. Yani siyasetin de Nuh Nebi'den kalma kısmını yaşıyoruz. E, yani kurucu kurucu değerler ve e, ne diyelim o e, helalleşme meselesinden öte bana göre bir ahlak e, ve çok basit temel e, kuralların tartışılması gereken bir süreçteyiz. O yönden Kılıçdaroğlu'na da bu eleştirileri getirebilirim. Yani bir yerde bir başarısızlık varsa evet e, kurumsal olarak bir istifa mekanizması vardır. Birincisi bu. Bunu görüyoruz. Yani Kılıçdaroğlu'nda bu zaafı görüyoruz açıkçası. Ama bir taraftan da senin de sözünü ettiğin gibi o e, aslında değişim falan değil, köşe kapmaya çalışan e, adamları da görüyoruz bir yandan. Hani bunun aslında e, bana kalırsa topluma bu yönüyle anlatılması gerekiyor. Kartların çok açık oynanması gerekiyor. E, çünkü toplumun beklentisiyle muhalefetin, siyasal e, muhalefetin beklentisiyle e, kendisini karşılayamayan, örtüşmeyen bir partiden söz ediyoruz artık ortada. Yani e, hani şey denebilir, çok da e, umurumuzda değil denebilir ama e, çok e, önemli bir dönem. Bu partiyle birlikte kurtuluşa inandı bu insanlar. Kılıçdaroğlu'yla kurtuluşa inandı. Dolayısıyla kendimizi buralardan da hak sahibi görüyoruz.
Yani kaç dönem e, oy verdik biz e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne. İnandık, Kılıçdaroğlu'nu destekledik. Dolayısıyla buradan da hakkımız olduğunu düşünüyoruz ama buna da izin vermiyorlar. Yani bunu tartışmaya da izin vermiyorlar. Ha e, saygısız e, ya da e, eleştirinin dozunu kaçtığı tartışmalardan e, feragat etmek gerekir mi? E, gerekir belki, evet, ama ondan da çok emin değilim. Yani bir otosansür mekanizması oldu Türkiye'de. Hiç kimse hiç kimseye bir şey söyleyemiyor. E, yani çok gerekir mi? Bundan da emin değilim ama gitmeyen bir durumun olduğunu görüyoruz. Bir kere daha e, Kılıçdaroğlu İmamoğlu'yla görüşecek. Bugün aslında belki olumlu bir e, topluma bir mesaj vardı. Gemiyi e, sahile çıkar.
Evet.
Yani ne anlıyorsun bundan Figen?
Yani, eee, şimdi şöyle, tabii istifa evet ama erke öyle bir, iii, ba elindeki yani şöyle diyelim, artılara eksilere bakmak lazım. Yani, eee, dolu bardak, boş bardak gibi bir, eee, şekilde bir, eee, hesaplama yapmak lazım. Kemal Kılıçdaroğlu bugün istifa etse mevcut C H P yapısıyla bizim beklentilerimizi karşılayacak bir yapı var mı? Bunu sormak lazım. Şimdi senin ismini, eee, sö- anmadan tariflediğin, eee, aktörler, şimdi hepsi, eee, bir kısmı kırılarak ayrılıyor ki o da yedi sekiz dönemdir gelmiş. Bir kısmı değişimden söz eden, o da o kadar yıllardır orada oturanlar var. Peki böyle bir arzu içindeydiniz, bunu farkındaydınız, niye değişmediniz kardeşim? Yani genel başkan olunca mı bunu yapacaksınız? Şimdi mesele bu değil. O yüzden ben şunu söylemek istiyorum. Yani Kemal Kılıçdaroğlu şu anda istifa etseydi de bundan farklı bir sonuç çıkmazdı. Belki şunu da e, bir ayırdına varmamız lazım. Cumhuriyet Halk Partisi e, belki evrilir, başka isimler alır, onu bilemiyorum. Ama şu an itibariyle e, muhalefet partisi olarak değerli bir partidir. Değerli bir yapısal organizma olarak düşün, bir canlı varlık olarak bir yerde düşünmemiz lazım. Yani bir, bu laikliğin, anayasal düzene bağlılığın bir yerde sigortası, teminatı ve yüzde kırk sekiz oy almayı başarmış bir genel başkanı var. <clears throat> Dolayısıyla bunu bir yere koymamız lazım. Bunun üstüne ne koyarızı sağlıklı, mantıklı, sakinlikle tartışmamız lazım. Yaralayıcı, hırpalayarak değil. O doğru bir şey değil. Yani istifa et kardeşim git. Peki kim gelsin? Sen bana söyle, isimleri işte yılları sayıyorsun. İsimleri geçtik zaten. İsimler üzerinden tartışmayalım. Onların kimlikleriyle de bir sorunumuz yok. Hepsine saygımız, sevgimiz ayrı, sonsuz. Buyursunlar.
O, hayat onlara en güzelini vermeye devam etsin. Öyle bir kıskançlık içinde de değiliz. Biz sistemi eleştiriyoruz. Peki o sistemde Kemal Kılıçdaroğlu'nu çıkardığın zaman geri kalan aynı, değişmiyor. O zaman yapısal sorunlara girmek lazım. Zaten bunu Murat Karayalçın adını yapısal sorun söyledi, Allah ifade etti. Selahattin Demirtaş kendi partisi için dedi ki e, nitelik, nitelik eksikliği var. Yani o zaman bu yapısal sorunu Kemal Kılıçdaroğlu çözerek bir değişim sağlayacaksa amenna. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da beklenen bu zaten. Ya eminim bu yarışa giren, bu kadar efor sarf eden, bu kadar eleştiriye e, muhatap olan bir kişi kimlik olarak bu kaygıları o da fevkinde hissediyordur. Yapabilirse en büyük fayda Cumhuriyet Halk Partisi'ni demokratikleştirmektir. O Cumhuriyet Halk Partisi'ne fayda olduğu gibi bu ülkeye de büyük bir fayda sağlayacaktır. Çünkü yani Cumhuriyeti demokratikleştirme hedefini koyup yürüyen bir partinin kendisi demokratik usullerle yapılanmıyorsa, yönetilemiyorsa, yol alamıyorsa <laughs> yani anlamsız kalıyor ki öyle oldu zaten.